Ay ay ay. Evet, bakalım kimler gelecek canlı yayına. Canlı yayında bir hareket olacak mı? Yoksa bekleyeceğiz mi sadece bilmiyorum. Dostlar bakalım. Evet, Papatya selamlar. Erkut selamlar. Meryem Hanım merhabalar, selamlar. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Evet. Like yapar mısınız videoya? Meryem Hanım, videoyu like'lar mısınız? Kemal Bey nasılsınız efendim? Elvan Hanım merhabalar. Rohan selamlar. Vallahi idare ediyoruz ya. Sizler de iyiyseniz sıkıntı yok. Herkes iyiyse problem hiç yok. Dedik bir canlı yayın yapak. Vallahi mı Rohan? İyi yaptın. Vallahi iyiyiz ya. Çok şükür. Meryem Hanım selam vermiyor musunuz? Kopyala yapıştır yapıyorsun değil mi? Teşekkür ederim Papatya, sağ olasın. Vallahi Meryem Hanım silah zoruyla veriyorsunuz da neyse, kırmayalım sizi. Barışacak mı? Barışırsın ama uzun soluklu bir yere gidemezsin gibi gözüküyor Meryem. Burada iki rakam var. İki haftalık zaman zarfında adam gelir ama arkası yine gelmez gibi.
Hasan hakkında ne düşünüyor? Hasan sıkıntılı. Bir kavga, tartışma ve buna benzer bir durum var Gamze. İlerisini planlamayan bir adam aslında. Duygusal anlamda senin baktığın pencereden bakmıyor gibi gözüküyor. Rohan sor neyi soracaksan. Elvan satış var mı diyorsun? Satmamıştır ama satmak üzere. Satmadı, satacak ama. Elvan. Yok Meryem, bence bakış açısı iyi değil adamın. Rohan sorunu sor. Papatya senin adın ne? Çok papatya nick kullanan arkadaş var. O yüzden soruyorum. Aydanur kaç yaşındasın? Ha Bihter Hanım. üç ya da dört. yirmi altı yirmi yedide düzen kuracaksın gibi gözüküyor Aydanur. Sanki yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedide evleneceksin gibi. Bihter Hanım. Adamın sevgisi var. Senin sevgini görüp kaçıyor. Ama buradaki sayısal değer beş veya yediye işaret. Bir hafta diyelim. Çünkü sevgi var. Adam kaçıp gitmesi ve arkadaki tuttuğu değnek sayısı ya da kılıç sayısı yedi. Seda Erboz. Seda. Seda bu platonik olmayacak. Sonra başka şehirden kumral bir adam girecek ve onunla devam edeceksin Seda. Söylüyorum sana. İnşallah da öyle olur. Roland, Rohan bakalım. Bir veya üç ay sonra. Rohan bu üç ay, bir ay. Bir ay. Vücut, karakter. Bir, parayı tutmak. Bu üç haftada diyebiliriz, bir ayda diyebiliriz. Para konusunda daha güçlü olacağı anlamına geliyor.
Ecrin temiz duygularla senin seveceğin, senin iki tarafta birbirini sevecek Ecrin, evlenecek potansiyelde bir adam giriyor. İki tarafında birbirini sevdiği ve evlenecek potansiyelde yeni bir adamın girişi var. Vallahi o zaman Seda o da olabilir. Erboz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Fatih ile Tarot yazarsanız Instagram'a. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Videoya bir de like atsanız, on yedi kişi var ama dört kişi like atmış yani. Rohan, şimdi yaşınızı bilmediğim için ben direkt elli yaşındaki adama da söylediğim başka, yirmi yaşındakine de söylediğim başka. O yüzden bir şey diyemiyorum. Pınar, sana sırtını dönmesi, senin sevgilinin arkasını dönmesi, başını ağrıtan kişinin bir aylık zaman zarfında kurtulacağın anlamına geliyor. Rohan, sende üç rakam var. Burada da dört var. Yani otuz yedi yaşında düzen kurarsın anlamına da geliyor. Sonumuz Allah kerim, Fatih Terim, papatya. İnşallah da iyi olur. Değil mi? Ama böyle tek tek sorulara ben nasıl cevap vereceğim? Bana da yazık dostlar. Benim yerime koyun kendinizi. Arada bir nefes alak. Hani şimdi sen desen ki benim aşk hayatım nasıl olacak ya da kariyerim nasıl olacak dersen bu olayı benim anlatmam yarım saat sürer. Ama ben size ne yapıyorum? Kısa kısa cevap vermeye çalışıyorum. Neşe Hanım selamlar. Anladınız mı? O yüzden ben sizi kırmayalım. Kısa kısa bakalım. Şeklinde gitmemiz lazım. Kanalımızda on sekiz on dokuz bin kişi var. Ben canlı yayında yirmiyi geçtiğimizi hatırlamıyorum ya valla. <laughs> Gelen soruyu sorup gidiyor. Doğru, papatya'da kimse yok ki. Hani var mı kimse? Baktık kişiler geliyor genelde zaten. Yalan Dünya. Adınız nedir Yalan Dünya? Yalan Dünya. Jov selamlar. Hülya Hanım, erkek olsaydın sana bakacaktım. Muzaffer Ali Bayram. Gerçek adınız mı bu efendim? Muzaffer Ali Bayram mı?
Rohan nereye saat söyleyeyim? Yani adım Muzaffer Ali, soyadım Bayram mı? <laughs> Evet, Moran Kek. Aynen öyle. Uzun zamandır girmiyordum ya. Ama herkes gitti arkadaş. Ekran birden Aşk Beyazıt beni, beni sevecek mi? Bu soruyu doldurmayın ekran ama. Bakacağız ama ekranı doldurdukları için bir şey görünmüyor ki. Muzaffer Ali Bayram kaç yaşındasın? Muzaffer Ali Bayram, TikTok kullanıyor musun? Beyaz Beren'i sevecek mi? Bu ekranı doldurmuyor. Ya Beren yeter ama böyle doldurursam bir yere varamayız. Ben de onun farkındayım. Ekranı dolduruyor işte. Hadi Muzaffer seni kırmayalım. Muzaffer mutlu bir aile tablosu. on rakamı. Koşturarak gelmek ve duygusal kırılmak. Önüne bakmadan biri olması şu an kafanda veya kalbinde birisi varsa olmayacak. Senin is- sende isminde iki tane M harfi olan bir kadın girecek hayatına. Evleneceksin. Ve yeni bir başlangıç yapacaksın. Sendeki tekrar birinin hayatına girdikten sonra tekrar düzen kurman kırk ya da kırk bir gözüküyor. Muzaffer. kırk ya da kırk birde bir şekilde iki tane M harfli bir hanımefendiyle düzen kuracağın gözüküyor isminde. Tuana like attın mı Allah için söyle. H'nin duyguları güzel ama sadece flörtöz, ilerisini planlamayan biri Tuana. E tamam arkadaşlar birazcık da direkt abi bana bak. Başka da bir cümlemiz yok.
Yok mu başka? Ama herkes sevgilimle ne olacak diyor. Başka da bir şey demiyor dostlar. Böyle olmaz ki. Hadi kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İsteyen özelden bize ulaşabilir dostlar. Bay bay.